Merhaba arkadaşlar, biz bugün yapboz yapacağız.
Hani yapbozu? Hmm, çok güzel. Hadi bakalım açalım. Nasıl başlayacaksın?
İlk önce kenarları ayırıyoruz.
Hadi ayır bakalım. Yardım edeyim mi?
Tamam.
Evet Esma Gülsu. Kenarları ayırdın mı?
Evet.
Puzzle'ın kaç parça?
Yüz parça.
Tamam. Hadi bakalım başla. Evet Gülsu, sona yaklaşıyorsun. Tada. Çok güzel oldu ya. Of. Hadi bay bay. İşte bu kadar.
Bay bay. İşte bu kadar. Bay bay.